Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Hadi başlayalım. Gir artık. Goril Türkçe. Tabi goril Türkçe. Goril, gop goril. Gorilla, lila. Dışarıdan da daha yeni geldim. Bisiklet kokuyor elim hep. Bisikleti tuttuğumuz yer var ya, hep öyle kokuyor. Hadi bakalım. Çok hareket etmeyeceğim şu an. Haydi başlayalım. Niye bağırdıysam artık. Onu da bilmiyorum ki. Allah. Hayır ya. Ben goril olmuşum. Gorilden benden. Ben nereden neyi kovalıyorum hocam? Kanka sen oradan gitmem bu. Birisini gördüm. O ayı gibi geliyor ha. Gelsene de ağzına tükürlerim. Ay senin gibi. Goril kalk lan buradan. Kalk lan. Pisliği. Ona la öyle, biz ayı mıyız? Ona öyle anca. Ne oldu, biraz önce bana yumruk atıyordunuz. Başka? Başka nerede lan? Gördüm. Kanka gözümün önünde 3 tane var da. Benim kankam nerede? Ben kankamla beraber öldürmem gerekiyor bunları. Kanka. Kanka video çekiyorum, gel kanka. Kanka. Oğlum. Oh be. Aha. Kankam benim ya.
Oh. Koyuna bile. Gelsene buraya. Kafasına tükürdüm geç. Lan ne oldu? Oh, kafasına tükürdüm. Aha şurada insan gördüm. Kral nasıl kaçtın ama? Ne? Gelsene bebe. Kanka sen onu kovala, ben şuradaki. Kral sen bana kendini dövdüreceksin ama. Hayır ya. 4 dakika olmuş. Haydi bakalım. Elim hep bisiklet kokuyor. Kral sen oraya nasıl çıktın? Aa! <laughs> Maymun gibi. Başta en yüksek yer burası diye biliyordum. Yes. En yüksekteydim ben. Oğlum inşallah goril değilimdir ya. Bıktım artık. Yes. Ya şunun içine saklanamıyorsun. Aa, goril falan geldiğinde ben direkt buradayım. Goriller beni bulamayacak. Tabii inşallah goriller buradan gelmezse. Ana, gorillere bak. Goril abiler siz bana gelmeyin, tamam mı abi?
Oğlum arkamdan gelmezlerse bu iş tamam zaten. Ben o deliler gibi hiç kendimi de göstermem. Oğlum buraya geliyorlar. Lan git. Oğlum ağzına tükürdüm, benim yanımda ne duruyorsun? Oğlum. Tükürdüm. Git. Goril abi. Goril abi. He. Goril abi orada mı lan? Ananı vurmayın, goril orada direkt. Önümde. İki goril vardı galiba da. Diğeri nerede lan? La yürü git. Ağzına tükürdüm. Oğlum inşallah arkadan falan goril gelmez ya. Nane yeriz. O bela gelmesinse buraya. Git goril abi git. Goril abi ağzına bir yapıştırıyor hepsini, hepsinin ağzı yamuluyor. Birkaç saniye sonra anahtarlar benim değil, ben anahtarlı oldum. Ben anahtarlar değil, anahtarlar benim. 9 dakikadır burada bekliyorum be. Oğlum bunların sesleri iyice yaklaşıyor ya. Daha ben naneyi yemeyeyim. Bu arada arkadaşlar küfür edebilirim korkudan.
Goril orada çıktı. Ağzına tüküreyim. Ah. Yes lan. <laughs> Tererere. 10 dakika. Mullim. Mıttına mıttı mullim. Mullim mullim mullim. Kafayı yedim mullim. Mulli de mulli mullim. Mullim. Üstüne çıkabilir miyim? Ya, üstüne çıkamıyorum. Kral, ben bunların üstüne... Hayır istemiyorum işte. Mullim. Mullim mullim mullim. Mullim. Aa, çorba oluyorum. Ola. Çorba alıyorum. Hadi bakalım. Goril olabilecek miyiz? İnşallah olmayız. Niye olalım? Olmak da istemiyorum. Hadi bakalım. Yes. De yes de nereye kadar yes? Ağzına atlayamıyor muyum lan? Mıllım. Mıttına mıttı mıllım. Abi bacaklarının kocaman bacaklarına sığındım. Oğlum direkt yanında mı öldürüyorsun adamları sen? İyi lan, ben istediğim zaman kaçabilirim yani. Mulli. Mulli de mulli mulli. Vay direkt 12 oldu ya.
Arkadaşlar sırf sizin için birazcık gorilin yakınlarında duracağım. Ama o da şimdi birazcık yani abartmayın siz de. 17 dakika mı? O goril miydi? Ayı gibi giden böyle. 2 kilometre hızla koşan. Beraber gidiyorum. Anahtarlarımı bulayım. Goril oradayken ben bokumu bulamam. Kanka aldın mı? Gorilcik. Ne haber bebeğim? Gelsene kral. Kanka. Kanka gel. Kanka ben biterim. Hayatım kararır burada. Kanka. Kanka altıma sıçtım biliyor musun? Pardon arkadaşlar da altıma yapıyordum yani burada. Kanka gör gör. Anahtar sende vardı herhalde. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.